Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu sayı kümeleri olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımızın arkadaşlar ODSGM sitesinde yayınlamış olduğu 2024-2025 9. sınıf matematik sınıf içi ölçme etkinlikleri 9.1.3 1. tema sayılar sayı kümeleri testi olacak. Arkadaşlar birinci temamız biliyorsunuz sayılar. Bunun da alt başlıklarından bir tanesi de sayı kümeleri. 9.1.3 nedir? 9. sınıf 1. tema 3. alt konu. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Arkadaşlar buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bütün bu sınıf içi ölçme etkinliklerin baştan beri 9.1.1'den başlayarak arkadaşlar tamamını niyetim o. Çözerek buraya koyuyorum. Sırasıyla hepsi de konu anlatımlı. Ayrıca arkadaşlar yeni müfredattaki konu anlatım videoları için ayrıca oynatma listem var. Onlara bakmayı unutmayınız. Ayrıca kitabımızda yer alan tüm sayfaların çözümleri de yine ayrı oynatma listesidir. Onlara da bakın. Örnek sınav soruları dahil, yazılı sorular. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederiz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Çalışma kağıdını çözüyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanına doğru, yanlış olanlara yanlış yazınız. İfade yanlışsa aşağıdaki boşluğa doğrusunu yazınız. <laughs> Ne komik bir şey olacak ama neyse yazalım. Arkadaşlar doğruya doğru, eğriye eğri bizde. Gerçek sayılar kümesi sıralı kümelerdir. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi şöyle ki söylediği şu yani 97 95'ten sonra gelir değil mi? 97 daha büyüktür. Hatta 97,01 97'den daha büyüktür. 97,271 bundan da büyüktür gibi. Anlaştık. Güzel. Ardışık iki tam sayı arasında herhangi bir tam sayı yer alır. Yanlıştır arkadaşlar. Doğru cümlemiz ne olacak? Ardışık iki tam sayı arasında herhangi bir tam sayı yer almaz olacak. Doğrusunu yazın dedi ya. Peki neden? Neden arkadaşlar? Biz nedenini söyleyelim. Bak ardışık iki tane tam sayı alalım. 24 ve 25. Şimdi sevgili arkadaşlar bahsettiği şu. Şimdi bu 24 ile 25 arasında herhangi bir tam sayı var mı? Yok. Var mı peki, sayı var mı? Olmaz mı? Bak 24,5 var ama 24,5 tam değil. Yani bu iki tam sayı arasında başka bir tam sayı yer almaz. Yer alır demiş, yanlış, doğrusu yer almaz olacaktır. 3 numara diyor ki herhangi iki gerçek sayı arasında istenen sayıda gerçek sayı bulunmaz. Olur mu ya? Herhangi iki gerçek sayı arasında istenen sayıda gerçek sayı bulunur olacaktı. Bu da yanlış. Bu peki ne? Sevgili arkadaşlar bu da çok açık ve seçik ortada. Hatta bak öyle zor iki tane yazayım ki ben sana o araya yazacaklarımızı da şurada da zaten örneğini vermeye çalıştım. O da şöyle olacak. Bak 121,55, 121,56. Öğretmenim daha ne olsun? Bunların arasına başka sayı yazamazsın. Olur mu? Bak bu arkadaşın sağında 0, bunun da sağında 0 var. 121,554. Bak bu ikisinin arasına girdi. Hatta şimdi bu ikisinin arasına da yazarsın değil mi? 121,555 yazarsın. Ama hocam işte istediğin sayıda diyor. Arkadaşlar bu virgülden sonraki basamak sayılarını arttırdığın sürece sıkıntı yok. Sonsuza kadar yazarsın yani. Tamam? Bulunur olacaktı. Tam sayılar kümesinin arada olma özelliği vardır. Doğru mu? Yanlış. Tam sayılar kümesinin arada olma özelliği yoktur olacak arkadaşlar. Bak ardışık 2 tam sayı. Zaten şurada ispatladık ya. Bak ardışık 2 tam sayılar kümesinin arada olma özelliği yoktur. Mesela yine başka bir örnek verelim. Eksi 8, eksi 7 olsun. Hocam ters yazmadın mı küçük büyük? Hayır. Sağa gittikçe büyüyor. Eksi 7, eksi 8'den daha büyüktür. Sıfıra daha yakındır çünkü eksi 7. Arkadaşlar bu araya yazabileceğimiz herhangi bir tam sayı yok. Tamam. O yüzden bunu arkadaşlar arada olma özelliği yoktur. Anlaştığımızı düşünüyorum. Okey tomento. O zaman 2 ile testi tamamlayalım. Tamamlayalım ama 5 tane soru var arkadaşlar. <laughs> 2 tane soru değil. 4 burada, 5 burada, 9 soru çözüyoruz. Aşağıdaki numaralı ifadeleri bu ifadelere karşı gelen harflendiren ifadelerle eşlerin. Boşta kalan numaralı ifadeye uygun bir sayı yazınız. Ha güzel. A, B, C, Ç var. D'yi de biz bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Doğal sayılar kümesinde 13 ila 16 arasında bir sayı. Arkadaşlar hemen sayı doğrusunu çiz. 13 burada, 16 burada. Arayacağımız şey ne? 14 ve 15. 14 ile 15 doğal sayılar kümesinde 13 ile 16 arasında bir. 14 ya da 15'i bulduk mu affetmeyiz. Vallahi bulduk. Bu arkadaş C ile eşleşti. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Şimdi 2'nin yok. 2'yi en sona bırakalım arkadaşlar. 3'e bakalım. Işte madem hadi 2'ye bakalım. Arkadaşlar eksi 12 ila eksi 10 arasında bir sayı arasında sayı. Tam sayılar kümesi. Ama tam sayılar kümesinde. Burada kim var arkadaşlar? Eksi 11 var. Bakıyorum burada eksi 11'i bulamadım. O zaman bu arkadaşa eksi 11 yazıp cevabı mühürlüyorum. Tamam mıyız? Tamamız. Burada diyor ki rasyonel sayılar kümesinde 1 bölü 3 ila 1 bölü 2 arasında bir sayı. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda bunu bulmam biraz zordur. Evet gerçekten zordur. Ama şimdi araya sayı yazabilmek için bunları genişletmek icap eder. O da şöyledir. Bak 1 bölü 3 ve 1 bölü 2 arkadaşlar. Bu arada hangisi daha büyük? Tabii ki 1 bölü 2 daha büyük değil mi? Bu daha büyük. Şimdi bak bakıyorum burada eşleştirelim. Paydası 5, paydası 12. Şimdi bunlar basit kesir, şu da basit kesir.
Paydayı 12 yapmaya çalışayım. Bunu 4 ile bunu da 6 ile genişleteyim. Bu arkadaş 4 bölü 12. Yani arkadaşlar bak 1 bölü 3 dediğin şey 4 bölü 12 ile tamamen aynı şey. Sadece genişlettim. Amacım ne? Daha rahat görebilmek. Bak 6 ile genişlettiğimde bu 6 bölü 12. Arkadaşlar bak paydalar aynı. Bu araya hangi sayı girer? 5 bölü 12 girer. İstesen daha da trilyon tane yerleştirebilirsin daha da genişleterek. Ama minik bir genişletmeyle 5 bölü 12'nin buraya sığacağını gördüm. Nitekim Ç şıkkı da arkadaşlar bizimle aynı fikirde. Bu arkadaşa da Ç'yi yapıştırdım. Anlaştık mı? Nefis. 4 numara gelsin. Gerçek sayılar kümesinde eksi kök 5 ile kök 3 arasında bir sayı. Ha bak. Onları da şuraya yapayım ya. Tamam. Arkadaşlar sayı doğrusunu yerleştir. Bak burası 0. Bak şurası 1. Burası 2 olsun. Şurası eksi 1. Şurası eksi 2 olsun. Şurası da eksi 3. Arkadaşlar bak. Bu kök 1'dir. Bu kök 0. Bu kök 4'tür. Bunları asla unutma. Eksi kök 1'dir bu. Bu da eksi kök 4'tür. Bu da eksi kök 5'tir. Başlarında eksi var. Dikkatini çekerim. Şimdi kök 3'ü buraya bir yere yerleştir. Sevgili arkadaşlar kök 3 burada bir yerde değil mi? Nereden anladım? Çünkü kök 1'den büyük, kök 4'ten küçük. Peki eksi kök 5. Anam ben bunu <laughs> pardon gaza gelmişim bunu böyle yazdım. Eksi kök 9 bu ya Şimşek ne yapıyorsun? Arkadaşlar eksi kök 5 de burada. <laughs> Tabii bir yandan anlatıp bir yandan yazmak. Eksi kök 5 burada. Güzel. Arkadaşlar ne istiyor? Şu arada bana ne diyor? Gerçek sayılar sayıları arasında bir sayı. Bakıyorum arkadaşlar buraya uygun bir sayı var mı? Aa, evet var. Bak eksi 2 burada gördün mü? Hop gel buraya eksi 2. Bu da A şıkkıyla eşleşti. Anlaştık. Harika. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, tekrar söylüyorum. Ta 7. sınıftan beri söylerim. Sayı doğrusu candır. Sayı doğrusunu bilen bir vatandaş çok rahat eder. Arkasına yaslanır. Ben sana söyleyeyim. Burada ne diyor şair sevgili arkadaşlar? Gerçek sayılar kümesinde kök 7 ile 3 arasında bir sayı. Hemen üşenmeden yine yapıyoruz sayı doğrumuzu. Şimdi kök 7 neyse yazalım. 1, 2, 3, 4 diye yazdım. Bak kök 0, kök 1, kök 4, 2'ye karşılık gelir. Kök 9, kök 16. Dur orada. Neden? Bak 3 dediğin yer arkadaşlar burası. 3 burası. Kök 7 dediğinde şurada bir yerde. Ha, bak kök 7 de buraya bir yere düştü. Değil mi? Güzel. Arada bir sayı istiyor değil mi? Gerçek sayıları bir koy. Yazsam yazsam kök 8 yazarım ben.
Acaba var mı arkadaşlar? Yok öğretmenim ama başka bir şey var. Ne var? 14 bölü 5 var. Şimdi güzel. Bu 14 bölü 5'i buraya olduğunu nereden bileceğim değil mi? Arkadaşlar 14'ü 5'e paşa paşa bölelim. Bölelim mi? Bölelim. 2 kere var. 10. 4 kaldı. 0. 2,8. Şimdi bak 2,8 buna aday. Değil mi? 3'ten küçük. Peki öğretmenim efendim kök 7'nin 2,8'den küçük olduğunu nasıl anlayacağım öğretmenim? Onu söyle bana. Haklısın. Şöyle yapabilirim. Kök 7 ile 2,8'i şöyle kıyaslayabilirim. Bakın bunlar arasında bir kıyas yapacağım ya. Ben bunların kendilerinde kıyas yapamadığım için karelerini alabilirim. Karelerini alalım. Bak bunun karesi 7 yapar. Bu arkadaşın karesi de arkadaşlar 28 ile 28'i çarpalım şurada. 4, 6, 22, 6, 1, 5, 784. 7,84. Bak sevgili arkadaşım kendisini kıyaslayamadım ama karesini kıyasladım da bu. Peki niye, nereden bildim karesini alacağımı? Arkadaşlar bu arkadaşlar arasındaki kıyaslama, sıralama nasılsa karelerini aldığımda da olur. Çünkü bunlar birer pozitif sayı. Peki karesini alma ilhamı nereden geldi? Arkadaşlar köklü sayıyı tahmin edemiyorum ya. Ben karesini alırsam bak kökten kurtuluyor. Bu, o tanıdığım bir mecraya geliyor yani. Aradım, istediğim bir sahaya çektim arkadaşı. 7 oldu. Bunun karesi de 7,84. Demek ki 2,8 bundan daha büyük. Bundan büyük ama 9'dan da küçük olduğunu kök 9'dan yani 3'ten küçük olduğu da çok açık seçik ortada. Anlaştık mı? Harika. Evet arkadaşlar burada tamamlıyorum burayı. Hatırlatıyorum. Buraya oynatma listesinin linkini koydum. Bütün sınıf ölçme etkinliklerini arkadaşlar tamam burada sırasıyla konu anlatımlı olarak var. Ayrıca kitabın çözümleri söyledim. Burada. Ayrıca arkadaşlar konu anlatımları. Şunlara da bakmayı ihmal etmeyiniz. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.